Subaru'nun ölümden dönmesini bilenler kim? Al ölümden dönmeyi biliyor ama nasıl olduğu hakkında bir bilgimiz yok. Puck dünyada birinin ölümden dönme yeteneğine sahip olduğunu biliyor olabilir ama özellikle Subaru olduğunu bilmiyor. Roswaal Subaru'nun bir çeşit zaman döngüsü yeteneği olduğunu biliyor ama bunun Subaru'nun ölümü sayesinde olduğunu bilmiyor. Roy ilk kılıç azizinin adını ve anılarını yok etmek istedi. Ancak bu felaketle sonuçlandı. İlk kılıç azizi Reid, Roy'un varlığını alt ederek bedenini ele geçirdi. Ancak Reid, Roy'un bedeniyle uyumsuz olduğu ortaya çıktı ve parçalanarak son bir kez daha öldü. Bu nedenle Reid de ölümden dönmeyi biliyor. Priscilla da Subaru'nun kaderi değiştirebileceği bir otoriteye sahip olduğunu biliyor ve bunu Subaru'nun ölerek yaptığını da biliyor. Sphinx büyük facia sırasında Subaru'nun kaderi değiştirebilecek bir yeteneği olduğunu fark ediyor. Beako, Subaru'nun bahsedemeyeceği bir yeteneğe sahip olduğunu biliyor ve bilmemesi gereken bir gelecek olduğunu biliyor. Cecilus, Subaru'nun geleceği görebilen bir yeteneğe sahip olduğunu biliyor ama detayları bilmiyor. Listede tabii ki cadılar var. Gücü veren zaten Satella. Onun haricinde diğer cadıların da Subaru'nun bu güce sahip olduğunu bilmeleri aşikar. Louis'in Subaru'nun anılarını yedikten sonra ölümden dönmeyi bildiğini biliyoruz. Ek olarak Louis, Subaru'nun anılarını yediği için diğer oburluk başpiskoposları Lai ve Roy da ölümden dönmeyi biliyor. Vincent Vollachia, Subaru'nun geleceği görebildiğine inanıyor. Emilia kampındaki diğer birkaç kişi de bu konuda şüphelenmiş olabilir ama buna dair detayları sormamışlardır.